Bir ayette de Allah şu şekilde biliyordu. Şeytan Allah'ını Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla mücadele edersiniz. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur.
Malını veriyor, ferahlıyor. Allah yoluna canını hibe ediyor yahut canını veriyor. Zaten canını verirse tam kurtuluş.
Evet.
Canını hibe ederse o da bir kurtuluş. Malını mesela Allah yolunda bol bol harcıyor. Allah oluk oluk bol para veriyor, mal veriyor. Yine harcıyor, yine oluk oluk veriyor. Bilmediğiniz yönden sizi rızıklandırın diyor. Mesela bu bir mucize.
Evet.
Müslümana para oluk oluk akıyor. Hiç ummadığı yerlerden. Diyor ki Allah bana para vermiyor diyor. E kardeşim tamam vermiyor da sen ne yapıyorsun? Aldığın parayı yığıyorsun.
Evet.
Yatağın altındaki torbaya veya küpe, bahçeye dolduruyorsun. E Allah sana verir mi?
Evet.
Nimet vermez tabii ki sana. O biriktirdikleri de diyor, alınları böyle dal, dallanacak diyor Cenab-ı Allah. Sana biriktirdiğin vermiyor parayı. Allah kullan diye veriyor. Para kullanıldığında ekonomik kriz olmuyor. Para kullanıldığında, para donduğunda ekonomik kriz başlıyor. İnsanlar egoist olup, bencil olup, parayı evde veya bir yerde tutup kilitlediklerinde e, hayat duruyor.
Evet.
Ekonomi duruyor. Halbuki mal alsa fabrika çalışacak. Fabrika çalışacak. O mal alacak. Ona karşı parayı verecek fabrikaya.
Evet.
Müthiş bir çark hızlı şekilde dönmeye başlayacak. Hiçbir şey almadıkları için fabrikada mal da donuyor.
Evet.
Bankada para donuyor. Adamın evinde para donuyor. Her yerde ölüm oluyor. Yani bir e, bilimsel bir kelime kullanayım. Kolaps oluşuyor.
Evet.
Koma hali yani.
Evet.
Kolaps ölümden önceki son an.
Evet.
Son aşama, evet.
Para da basıyorlar, hiçbir çözüm elde edemiyorlar yani mucize.
E, parayı basıyor, yine parayı alanlar yine alıp saklıyorlar.
Evet.
Parayı dağıtıyor, yine saklıyor. E, o zaman üretimin de bir anlamı olmuyor. Adamlar da üretim yapamıyorlar. O zaman fabrikalar kapanıyor. Fabrika kapanınca paranın da anlamı kalmıyor. Hepsi birden iptal oluyorlar. Kur'an'ın ahlakında bol bol parayı dağıtma var.
Evet.
Adam diyor, adam mesela parası var, ihtiyacından arta kalanı dağıt diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Dağıtıyor, fakir fukara gidip ekmek alıyor, yiyecek alıyor, üst baş alıyor. Cayır cayır üretim artıyor. Yani müthiş bir hareketlilik oluyor, piyasa hareketliliği oluyor. Para gidiyor, mal geliyor. Para gidiyor, mal geliyor. Para gidiyor, mal geliyor. O çark müthiş hızlanıyor. Bol dağıttıkları için, herkese dağıttıkları için. Mesela zekat olarak veriyor, fitre olarak veriyor, sadaka olarak veriyor, gönlünden kopup bol bol veriyor.
Mesela adamın ama fabrikaları var mesela, zengin.
Evet.
Onun kendi fabrikasına yarıyor aynı zamanda. Mesela ikinci fabrikasını kurabiliyor, üçüncü fabrikasını kurabiliyor.
Tabii.
Ama kazandıkça bir sefer daha fazla Müslümanlara dağıtıyor. Dağıttıkça ekonomi daha da güçleniyor, daha hızlanıyor. Şu anki kapitalist sistemde egoistik bencillik hakim olduğu için herkes parayı, büyük bir bölüm, herkes demesin, büyük parayı e, bloke ediyorlar.
Evet.
Muhafaza ediyor ne olur ne olmaz diye.
Evet.
Fabrikanın malı alınmıyor.
Evet.
Alınmayınca üretim olmuyor. İşçiler maaş alamıyorlar. Her yerde bir ölüm meydana geliyor. İslam'ın işte bu e, dağıtma, bol bol insanlara e, sadaka verme ahlakı, uslubu bu fitneyi, bu belayı tamamen ortadan kaldırıyor. Faiz de yok. Yani ekonomi şahlanıyor o zaman. Muazzam bir bereket oluyor.
Evet.
Onun için bir İttihat İslam bir oluşmuş olsa, bu işte pasaportlar, vizeler bir kalkmış olsa, Yunanistan sürünüyor ya, akıl almaz zengin olur.
Evet.
Mal akar böyle. Mesela Ermenistan sürünüyor.
Evet.
Tam kelimenin tam anlamı sürünüyor. Mal oluk oluk akar. Para oluk oluk akar.
Evet.
Irak mesela sürünüyor. İttihat İslam olsa Irak ne işgal olsun ya?
Evet.
Niye olay olsun? Niye kan aksın? Suriye niye böyle paramparça olup rezalet çıksın? Hiçbir şey olmaz.
İnşallah.
Herkes yerine çok rahat eder. Suriye inanılmaz zengin olur. Yani zibil gibi böyle akar adeta mal. Ama müminler birbirini sevecek. E, sevmedikten sonra mal olsa ne olur ya? Her yeri yığdım mesela buraya yağ stokları yaptığı şeker, reçel sıkı. E, kilo alır ölürsün. Başka bir şey olmaz. Dağıtacaksın.
Evet. Amerika'da tam dediğiniz o.
Herkese dağıtacaksın yani.
Sizden zengin olanlar arasında dönen bir servet olmasın diyor Allah. Yani kovmuş şeytan Allah'ın.
Bir daha söyle.
Sizden zengin olanlar arasında dönen bir servet olmasın diyor. İnşallah.
İşte bak kapitalizme darbeyi vuran Kuran ayeti.
Evet.
Kapitalizmi paramparça eden Kuran ayeti. Bir daha söyle.
Sizden zenginler arasında dönen bir servet olmasın.
Bak. Mal dağıtılıyor. Para dağıtılıyor. Sahabeler evlerini bile bölüyorlar.
Maşallah.
İşte dört odalı ya diyor, sen iki odada sen kal, iki odada ben kalayım diyor. E doğru, kullanmıyorsun ki.
Evet.
İki oda yani değil mi? Büyük evlerde ne oluyor? Herkes evin belirli bölümünü kullanıyor. Küçük bir odasını kullanıyor. Odalar bomboş duruyor. E ver Müslüman kullansın işte. Akraba gibi olmuşlar o dönemde. Kardeş gibi.
Evet.
Ayetle Cenab-ı Allah engelliyor artık miras. Mirası da birbirine vermeye başlıyor o zaman. Ee, Cenab-ı Allah işte babadan oğula da geçmesi gerekiyor diyor. Yani orada tamam dağıtın verin ama diyor miras sistemini de bozmayın diyor Cenab-ı Allah.
Evet.
Daha iyi bilirsiniz inşallah. Amerika dünyanın en zengin dev- devleti. altı yüz bin kişi sokaklarda yaşıyor. Evi yok.
E, tabii dünya gittikçe e, bu belanın içine düşüyor.
Allah ayetinde bildiriyor. Fakirlere, yoksullara, yolda kalmışlara, kalpleri ısınacaklara özel olarak onlara verin diye bildiriyor inşallah.
Bir daha
Allah ayetinde paranın, malın fakirlere, yoksullara, yolda kalmışlara, kalpleri ısındıracak olanlara özel olarak verilmesini, dağıtılmasını emrediyor.
yani Cenab-ı Allah onu zaten
Yapın.
Evet.
onlara mecbur eder, dağıttırır.
Evet hocam.
Yani bir sistem yapar Allah, mecbur kalırlar.
Evet.
Yani en başında mecbur edebilirdi. Mesela cennette zibil gibi mal yiyecek. Ama burada kendi gönlün, gönlüne vermesi istiyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Yani severek ve ibadet olarak, yani onu bir yüksek ahlak olarak yapmasını istiyor. Çünkü malı dağıttığında o güzel ahlaklı olduğuna inanıyor. Cennete gittiğinde ben dürüst bir insandım, iyi bir insandım diyor. Ama o malı dağıtmazsa ahlaksız olduğuna inanıyor.
Evet.
Zalim olduğuna inanıyor.
İnşallah.
Onun için Allah malı dağıttırıyor onlara.
İnşallah.
Çünkü malı o hiç vermez ona da istese Allah. Batırır yani. Her şeyini batırır. Yani ziraat yönünden de batırır, hayvan yönünden de batırır. Ekonomik, mesela istediğim bak nasıl ekonomik kriz yapıyor Cenab-ı Allah.
Evet hocam. Maşallah.
Bütün dünya debeleniyor, kurtulamıyorlar ekonomik krizden. Türkiye ve belirli yerler yakayı kurtardılar. Bayağı mahvoldu dünya yani.
Evet.
Ki daha bu birinci aşaması şimdi, ikinci aşaması gelecek, üçüncü aşaması gelecek. Yani çok zor durumda kalacaklar.
İnşallah.
Andolsun eğer infak ederseniz gerçekten size artırırım diyor ona.
Bir daha
Andolsun eğer infak ederseniz gerçekten size artırırım.
artırıyor. Bunda müminler görüyorlar.
Elhamdülillah.
İnşallah.
Neyi infak edelim diye sorarlar diyor. De ki ihtiyaçtan arta kalanı. İnşallah.
Ya Hazreti Ebu Bekir ne yaptı? Ya Resulullah dedi, benim e, ihtiyacımdan arta kalan ne biliyor musunuz dedi. Bütün malım dedi.
Maşallah.
Bütün malım tamamı dedi, benim ihtiyaçtan arta kalan dedi.
Evet.
Zaten zayıf, naif bir insan böyle çok kibar. Bir avuç, bir tabak yemek yiyor. Birkaç elbise ve yiyeceği kadarı ayırdı. Bütün malını verdi.
İnşallah.
Tamamını. Hazreti Ebu Bekir o yönünden ünlüdür.
Evet, maşallah.
Mesela Hazreti Ömer de ya zibil gibi dağıtıyordu.
Evet.
O da çok zengindi. Hazreti Osman o da acayip zengindi. O çok hoşlarına gidiyordu tabii.
Maşallah.
Mesela develeri kestiriyor. Mesela iki yüz üç yüz deve kestiriyor. Müslümanlara zibil gibi et dağıtılıyor böyle. Herkesin evine kilolarla et gidiyor.
Yahut mesela uzak bir yerden mercimek getirtiyorlar. Mesela beş yüz deve yükü mercimek. Bütün evlere dağıtılıyor. Bütün millet mercimek çorbası <laughs> falan yapıyorlar. Ette de kıyma falan yapıyorlar. Bayağı mutlu oluyorlar.
Elhamdülillah.
İnşallah. Ama Allah onların bereketini daha da artırıyor o zaman. Ticaretleri daha genişliyor. Çünkü o ticarette çalışan insanlar, onun yanında çalışan insanlar güçlü gıda aldıkları için, güzel beslendikleri için daha şevkli, daha atak oluyor. E adam yemez içmezse zaten çalışamaz orada. Gayret edemez. E üstü başı olmasa nasıl olsun adam? Üstü başını mükemmel yapıyor, yiyeceğini mükemmel yapıyor. Onlar da aşkla, coşkuyla çalışıyorlar. E daha fazla kazanıyor. Kazanınca da onlar da zibil gibi dağıtıyorlar.
Evet.
Ve böyle çok sıhhatli bir ekonomi oluyor o zaman. Çok sağlıklı.
Allah bir ayette şöyle buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sevdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar asla iyiliğe eremezsiniz.
Maşallah. Bak İnsan suresi sekizde Cenab-ı Allah şeytan Allah'ın kendileri ona duydukları sevgiye rağmen diyor bak. Yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Esir ne biliyor musun? Onu on dakika önce öldürmeye kasteden adam. Onu şehit etmeye kasteden adam. Onun elinden kılıcı vuruyor, düşürüyor. Adam diyor ki teslim oldum diyor. Teslim, e, aman diliyorum diyor. Tamam diyorlar. Elini kolunu bağlayıp götürüyorlar. Sen artık esirsin diyorlar. Ama ne yapıyor adam? Evine şimdi kebap yağı getirtiyor. Ya şimdi diyor, bunu diyor bir kere yoksula göndereceksiniz. Yoksulun payı var, onu götürün diyor. Yetimin payı var, onu da verin diyor. Şimdi de esirin payını verin diyor. Sonra benim payımı da ayır diyor.
Evet.
Yemek kaça bölünüyor? Dörde.
Evet.
Yoksula, yetime, esire ve kendine. Dört, dört, dörde ayrılıyor. Yani bir tencere yemek dörde ayrılıyor. Kaplarla gönderiliyor. Allah'ın ayetin hükmü bu. Bak esire müthiş bir şefkat gösteriliyor.
Evet.
Ya sen yediğin yemekten vermek ne demek esire ya? Adam pirzola yaptırıyor mesela, esire gidiyor. O da yiyor.
Ayetin devamında şöyle diyor Yüce Rabbimiz, kovulmuş şeytanlansın. Deyin ki onlara diyor, biz buna karşılık sizden ne bir teşekkür bekliyoruz ne bir karşılık. Biz sadece zorlu bir gün nedeniyle Rabbimizden korkuyoruz deyin diyor.
Teşekkür. Çünkü yiyeceği veren Allah nasıl ona, ona teşekkür etsen mantığı olmuyor ki.
Elhamdülillah.
Evet.
Şimdi adama desin ki sen teşekkür ederim. E adam beyninin içinde Allah ona gösteriyor yediğini içtiğini.
İnşallah.
Adam bir şey verdiği yok. Ona, ona da onun verdiğini gösterttiriyor Allah.
Elhamdülillah.
Verdiğini göstermese onu da göremeyecek o.
İnşallah. Tamam.
O da aldığını görüyor.
Elhamdülillah.
Onu Allah öyle göstertiyor. E orada teşekkür edecek bir, bir varlık var, o da Allah.
Hayır, yapsa, teşekkür etse anlamı yok yani. Bir mantığı yok. O hakikaten o bir şey yapmıyor yani. Onun etkisi orada sıfır. Yani doğrudan rızkı veren Allah. E kim veriyorsa rızkı ona teşekkür edersin tabii ki. Ona niye teşekkür edersin yani?
Hazreti Meryem mihraba her girdiğinde yemek buluyordu hocam.
Bir daha
Hazreti Meryem mihraba her girişinde yemek buluyor. Allah katında.
maşallah. Ya melekler getiriyor ya birisi getiriyor.
Allah hesapsız rızıklandırandır diyor inşallah.
Maşallah. Bak Hakka suresi otuz dörtte Cenab-ı Allah diyor ki yoksula yemek vermeye destekçi olmazdı. Bak destekçi olmuyor. O da bir suç. Diyeceksin ki ya bak ye, komşu yemek yapmışsın. Yemeğe götürmede ben yardımcı olayım. Bak fakire fukaraya dağıtacağız. Anlaşıldı mı? Ya, yahut bende mercimek var, sen pişir, hazırla, ondan sonra dağıt. Veyahut ben para vereyim, bir yiyecek al, bir şey yap, yapalım. Bir güzellik yapalım diyecek. Destekçi olma bu. Bak diyor ki, yoksula yemek vermeye destekçi olmaz. Şimdi suçu işlemiş. Ne oluyor? Bunun sonucunda adam cehenneme gidiyor. Bak diyor ki, sizi cehenneme sürükleyip iten nedir? Müddessir suresinde kırk iki. Onlar biz namaz kılanlardan değildik diyorlar. Bir, bak birinci suç. Sonra yoksula yedirmezdik diyor. İkinci suç. Yani ha, e, merak ediyor. Söylüyor ya, ya siz cehennem niye geldiniz cehenneme diyorlar yani. Suçunuz neydi siz bilirsiniz diyorlar. Namaz kılanlardan değildik diyorlar. Bir, bak biliyor. İki, yoksula yedirmezdik diyor. Muhakkak oluyor Cenab-ı Allah Adiyat suresi sekizde. Muhakkak o mal sevgisinden dolayı bencil ve cimri tutumundan çok katıdır diyor. Kapitalistleri kuran yerden yere vuruyor bu vahşi kapitalizmi. Mesela bak Maun suresinde yine dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetim itip kalkan, yoksul doyurmayı teşvik etmeyen odur. Hep yoksullara Kur'an sahip çıkar. Fakirlere sahip çıkar ve malın hep dağıtılmasını ister. Hep sosyal adalet ister Kur'an. Onun için İslam bir hakim olmuş olsa bereket, bolluk zibil gibi olacak. Millet, birçok insan İslam'ın bu sosyal adalet yönünün mükemmel ve muhteşem olduğunu ve kökten halledici olduğunu bilmiyor. Karl Marx bakmış Kur'an'a, bak bu sosyal adalet çok güzel. Sevgi var, barış var, kardeşlik var. E ben bunu Allahsız, kitapsız olarak yapayım demiş. Kur'an'dan geniş çapta etkilenmiş. Kur'an'ın bu fakir fukarayı savunmasını e, Allahsız bir İslam anlayışı getirmeye kalkmış. İşte buna deccaliyet deniyor.
Allah inançlı sisteme Mehdiyet, Allahsız sisteme de deccaliyet deniyor.